Kocaeli Büyükşehir Belediye Meclisi Şubat ayı birleşimi on üç Şubat Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. yüz kırk dokuz gündem maddesinin bulunduğu meclis oturumuna Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın çeşitli temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya gittiği için katılamadı. Başkan Büyükakın'ın yerine meclis oturumunu Başkan Vekili Berna Abiş yönetti. Büyükşehir Meclis toplantısında İSU'ya satışı yapılan İzmit Körfez Mahallesi'ndeki araziyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi grubundan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ile Adalet ve Kalkınma Partisi meclis üyeleri arasında kısa süreli sözlü sataşmalar yaşandı.
İşte tam da bu noktada çok doğru bir şey söyledi. Çok teknik bir bilgi verdi Sayın Hatip. Ve o teknik bilgide de dedi ki kendi kurumunuza üzerinde binaların olduğu aslında daha ucuza vermeniz gerekirken daha pahalıya devrediyorsunuz. Kendi kurumunuz olmayan başka e, kişi ya da vakıf ya da dernek ne olduğunu önemsemiyoruz. Burada demagoji de yapmaya gerek yok. Daha pahalıya veri, daha ucuza veriyorsunuz. Kendi kurumunuza daha ucuza vermeniz gerekirken daha pahalıya veriyorsunuz. Dışarıya daha ucuza veriyorsunuz. Bunu sorguluyoruz. Ve o arazi Sayın Başkan, o arazi bakın öyle sadece yoldu. Üç kuruşluk kısmı yol diye tamamını yol kabul edemezsiniz. Orası ticari bir alandır. Kendiniz söylediniz. Kendiniz söylediniz. İSSU bizim kurumumuz diyorsunuz. Kendi kurumunuza daha pahalıya mal satıyorsunuz ya. Nasıl bir şeydir bu yani? Siz bizim aklımızla alay mı ediyorsunuz ya? Aklımızla alay mı ediyorsunuz? Yapmayın bunu ya. Allah aşkına hiç mi vicdanınız yok? Tam da kandil gününde ya. Hiç mi vicdanınız yok ya? Allah Allah. Bağırmıyoruz Sayın Başkanım, sürekli müdahale ettiğiniz için yüksek ses çıkarmak zorunda kalıyoruz.
Meclis toplantısında ilçelerden şehir hastanesine tek vasıta ile ulaşım olmadığı tartışıldı.
Vatandaşlarımız toplu taşıma araçlarıyla il merkezine gelmekte, ardından tramvay veya otobüslerle şehir hastanesine ulaşmaya çalışmaktadır. Bu durum hem zaman kaybına hem de ek maliyetlere yol açmaktadır. Özellikle yaşlılarımız, engellilerimiz, engelli vatandaşlarımız ve hastalarımız için bir bu durum daha da zorlayıcı olmaktadır. Bu sorunun çözümü için ilçelerimizden direkt olarak şehir hastanesine toplu taşıma seferleri düzenlenmelidir. Bu sayede vatandaşlarımız aktarma yapmadan kolay, hızlı ve zaman kaybı olmadan hastaneye ulaşabilirler. Bu düzenlemeyle şehir hastanesinde araç yoğunluğu azalacak, otopark sorunu ortadan kalkacaktır.
Meclis Başkan Vekili Berna Abiş muhalefete yöneltilen sorulara ve eleştirilere birebir cevap verdi.
Ulaşımda e, şehir hastanesine geçişte aktarmalıları kullanıyoruz. Tek hat kullanmıyoruz.
Tek hat kullanılmıyor başkanım.
Aynen.
on iki ilçenin on bir tanesinde İzmit hariç mutlak surette bir aktarma yapması gerekiyor. Bu birçok şehirde, farklı şehirlerdeki uygulamaları da genel olarak böyle.